Beşikler vermişim Nuh'a. Sahildeki Güneş Bahçesi adlı dramatik belgesel dizimizin bu bölümünde Anadolu'da tarih öncesini anlatmayı sürdüreceğiz.
İnsanlık tarihinde besin üretimi yanında ilk yerleşik toplumların kurulmasıyla başlayan dönem Neolitik Çağ adıyla anılmaktadır. Anadolu'da birkaç yerde saptanan bu evre, belirli bir düzene göre inşa edilen yapıları, taş ya da kemik, alet ve silahları, süs eşyalarıyla ilk yerleşik köy örneklerini vermektedir.
Güneydoğu Anadolu'da yapılan kazılar, Neolitik diye adlandırılan toprağa bağlanış ve yerleşik düzene geçiş devriminin Mezopotamya ve Mısır'dan binlerce yıl önce gerçekleşmiş olduğunu kanıtlamaktadır. Bu gerçek, İsa'dan önce on binlerde Batman Hallançemi ve Urfa Göbekli Tepe'de en erken örneklerini verir. İzlediğimiz Urfa Göbekli Tepe'de daha sonra kült amaçlı kullanılan ve tapınak olarak adlandırabileceğimiz yapı tipinin öncüleri bulunur. Dikili taşlar üzerindeki kabartmalarda ise çeşitli canlılar tasvir edilmiştir. Görüntülerini izlediğimiz Aşıklı Höyük, İç Anadolu'nun ilk tarımcı köyüdür ve günümüzden on bin yıl önceye tarihlenir. Aşıklı Höyük'ün kerpiç mimarisi daha sonra gelişerek Anadolu mimarisinin temelini oluşturur. Aşıklı Höyük'te bulunan bu kafatası günümüzden on bir bin yıl öncesine ve yirmi beş otuz yaşlarında bir kadına aittir. Kadının bir beyin ameliyatı geçirdiği gözlenmektedir. Ve Aşıklı Höyüklü bu kadın ameliyattan sonra iki gün süreyle yaşamıştır. Anadolu bu konuda da ilktir. Kafatası Aksaray Müzesi'nde sergilenmektedir. Sapan ve balta taşları. Obsidyenden yapılmış kesici aletler. Taş ve kemikten yapılmış kolyeler.
kemikten yapılmış kanca ve kemer tokaları. Delici olarak kullanılan bizler. Taştan yapılmış kaşık, balta ve kulak tıkacı. Görüntülerini izlediğimiz Diyarbakır Çayönü günümüzden dokuz bin yıl öncesine tarihleniyor. Daha köy aşamasındaki bir insan topluluğu için olağanüstü bir planlama ve yapılanma örnekleri sunan Çayönü halkı tarımı biliyor ve buğday ekimi yapıyordu. Diyarbakır Müzesi'nde sergilenen bileyleme ve rendeleme taşı. Çok amaçlı kullanılabilen taş baltalar, hayvan figürleri. Çayönü'nde bulunan kadın heykelcikleri daha sonraki çağlarda oldukça sık karşılaştığımız ana tanrıça kavramının ilk örneklerini oluştururlar. Kolyeler, bileklikler, boncuktan yapılmış süs eşyaları Çayönü'nde kadına verilen önemi açıkça vurguluyor. Çayönülü çiftçiler ürünü öğütme taşlarında un haline getirebiliyorlardı. Mağaradan çıkıp ilk tarımcı düzenini kuran Anadolu insanı özellikle Güneydoğu Anadolu'da Neolitik devrimle birlikte tarımcı köy yapılanmasını da hızlandırmıştır.
Eski Yakın Doğu ve Ege'nin en gelişmiş Neolitik merkezi Konya'ya elli iki kilometre uzaklıkta olan Çatalhöyük'tür. Burada yapılan kazılarda on yapı katında da evlerin ve kentin bir düzene göre inşa edildiği görülmektedir. Taş temelin bulunmadığı, kerpiçten düz damla olarak yapılan bu evlerin planları da birbirinin aynıdır. Çatalhöyük evlerinin en önemli özelliği duvarlarının boğa başları ve resimlerle bezeli olmasıdır.
Çatalhöyük, binden fazla konut ve altı bine ulaşan nüfusuyla Yakın Doğu'nun en büyük Neolitik yerleşmesi olarak kabul edilmektedir. Evler birbirlerine bitişik olarak yapıldıkları için aralarında sokaklar bulunmuyordu. Evlere giriş dam üzerinde bir açıklıktan sağlanmakta ve bu açıklık aynı zamanda baca görevini görmekteydi. Evlerin içinde ocak, fırın, küçük depolar ve oturma yatma gibi işlevleri olan sekiler bulunmaktaydı.
Çatalhöyük'te kazı yapan Amerikan Berkeley Üniversitesi Bah ekibi, Çatalhöyük ev mimarisi bulgularına dayanarak gerçek ölçülerde bu model evi yapmış. Bu ev hem ziyaretçiler için hem de deneysel amaçlı kullanılıyor. Biz de bu model evde dokuz bin yıl önce yaşayan Çatalhöyük insanını canlandırmaya çalıştık. Giriş ve çıkışı çatıdan gerçekleşen evde bir diğer evden gelen komşu herhangi bir konuda yardım talebinde bulunuyor. Bu evin reisi de yardım için gidiyor.
Ana tanrıça fikrinin bereket kültü olarak görüldüğü Çatalhöyük'te pişmiş toprak yanında taştan da yapılan ana tanrıça, genç kız, doğuran kadın ya da yaşlı kadın olarak gösterilir. Burada bir tahtta oturan ve iki yanındaki kutsal hayvanlara dayanan ana tanrıça, doğum yapan bir kadını betimlemektedir. İsa'dan önce beş bin yedi yüz elli yılına tarihlenen bu kutsal tanrıça heykelciği pişmiş topraktan yapılmıştır.
Çatalhöyük'te bulunan ve Konya Müzesi'nde sergilenen bir yaşındaki kız çocuğu iskeletinde görülen bilezik, halhal, Çatalhöyük insanının farkını ortaya çıkarıyor.
Taş aletler yanında bakırın da kullanılmaya başlandığı çağ, Kalkolitik çağ olarak adlandırılır. Anadolu'da bugüne kadar tanınan en gelişmiş erken kalkolitik kültür, Hacılar'da karşımıza çıkmaktadır. Hacılar'da bu çağın en belirgin özelliği el yapımı boyalı çanak çömleğin kullanılmış olmasıdır. Hacılar'da teknik ve form açısından ileri bir düzeye erişmiş parlak tek renkli çanak çömleklerin yanı sıra zengin süslemelere sahip boyalı çanak çömleklerin varlığı da dikkat çekmektedir.
Burdur'un yirmi beş kilometre batısında İsa'dan beş bin yıl önce yaşamış olan Hacılar halkı, Çatalhöyük'ten farklı olarak evlerine damdaki delikten değil, doğruca avluya açılan kapılardan girmişler.
Kalkolitik döneme ait taştan yapılmış bardaklar, kaplar ve çömlekler.
Anadolu, İsa'dan önce üçüncü binin başlarında eski Tunç çağına girmiştir. Anadolu'da yaşayan insanlar bakıra kalay katarak tunç elde etmeyi ve bu alaşımdan silah, kapkacak, süs eşyası üretmeyi başarmışlardır. Tunç'un yanı sıra bakır, altın, gümüş ve doğal altın gümüş alaşımı olan elektrondan gereksinimlerine cevap veren her türlü eşyayı üretmişlerdir. Bu eserlerin nicelik ve nitelikleri Tunç Çağı Anadolu insanının yalnız besin üretme uğraşı içinde olmadığını, sanat ve madencilikte üstün bir düzeye eriştiklerini vurgulamaktadır.
Ankara Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde sergilenen ve Alacahöyük'te bulunan Tunç Çağı'na ait güneş kursu, biraz önce söylenenleri kanıtlarcasına görenleri büyülüyor. Yine Alacahöyük'te bulunan üç geyikli Hitit kursuysa olanca görkemiyle zamana meydan okuyor. Aynı bölgeye ait bronz geyik heykeli, geyiğin o dönemde kutsallığını simgeliyor. Hasanoğlan'da bulunan kadın heykelciliğinin vücudu elektron alaşımından, başı, göğsü ve ayak bileklerini ise altın süslüyor. Tunç çağında Mezopotamya ve Mısır'da yazının kullanılmasına karşın Anadolu henüz bu aşamaya ulaşamamıştır. Anadolu'da bu dönemin en önemli teknolojik buluşu kağnı biçimindeki dört tekerlekli arabadır. Kültürümüzün en önemli olgularından biri olan kağnı günümüzde müzelerimize çekilmiştir. Ancak edebiyatımızda romanlara ve şiire konu olmayı sürdürmektedir.
Edebiyatımızın usta kalemlerinden biri Abbas Sayar. Roman ve hikayelerinin yanı sıra Anadolu insanını anlattığı şiirleriyle de dikkat çeker. Yozgatlı yazar, oğlunu doktora yetiştirmeye çalışan anneyi ve çarenin uzaklığını anlattığı Mehmet'in Ölümü adlı şiiriyle bakın nasıl kelime kuyumculuğu yapıyor. Mehmet'in Ölümü adlı şiiri Tokat'ın Niksar ilçesinde Şıhlar Köyü yaylasında görüntülüyoruz.
Mazısı, yolcusu, inim inim inleyen bir kağnı, hasta delikanlı. Ciğeri tutuşmuş ana.
Dağ yolu. Rüzgar esiyor yaman. İnce yırtık yorgan altından bir feryat kopuyor. Aman aman. Yolu da su götürmüş, kanı geçemez. Ecel şarap sunmuş, Mehmet içemez. Ekin olur, harman geçer biçemez. Felek böyle yazmış alın yazımı. Verin durmuş çalsın cura sazımı. Dağ yolu. Kuş uçmaz, kervan geçmez. Acı zulüm Mehmet geçecektir. İndiğini görür gibi olurlar Azrail'in. Doğa derken öküzlere gümüş taneler gibi dökülür gözyaşları Ali'nin. Yorganı tutmaktadır ananın nasır bağlamış elleri. Atar yemenisini başından rüzgar, uçuşur saçının ak telleri. İskeleye gidiyor kanı. Doktora götürülüyor Mehmet. Göz çukurlarında hayat yanıyor. Tekerler oynaşırken taşlarla hasta uyanıyor. Ölüyorum ana ölüyorum. O ne biçim laf yavrum? Sen ölme, anan ölsün. Sırsıklam olmuş yorgan, sırsıklam olmuş kanı. Öküzde, kanı da, hastada telaş ve gözlerde yaş buram buram tüterken yollar sona eriyor. Doktoru bekleyecek hastanın yatağı istasyon rampasına seriliyor. Ana başucunda oğlunun, hasta kucağında ecelin, son rüyasıdır belki Fatma'sı olmuş gelin. Cirit oynuyor uşaklar, halay tutmuş genç kızlar, nar atıyor Kezban'ın Ali, mavzer sesi geliyor kulağına ve açıyor gözlerini. Ölüyorum ana ölüyorum. O ne biçim laf yavrum? Sen ölme, anan ölsün. Bir yıldan uzun dakikalar, bir ömre sığmaz çile, damarlarında hastanın kan olup gidiyor. Öteden bir köylü ağlamaklı olmuş, yazık diyor. Matem elbisesi giymiş gökler, kara yazılı Mehmet'ime ağlıyor. Mehmet'im, Mehmet'im diyerek feryada başlarken ana, kim bilir bilinmez bir garip kişi Mehmet'in çenesini bağlıyor. Tren gele dursun, gökler kan ağlasın, rüzgar kudursun. Ecel gülmüştür. İstasyon rampasındaki Mehmet teslim etmiştir emanetini Rabbine. Ne diyeceksin yazısına? Kim bakacak kuzusuna? Mahşere dek deva olmaz ciğerimin sızısına. Ne diyeceksin yazısına anam, ne diyeceksin? Kime ne dediğimiz var? Kimi kime şetva edeceksin?
Hançerler oyar gibidir etlerimi. Düşer yarı yollarda gördükçe Mehmetlerimi. Buğulu gözlerle ayrılır köylüler istasyon rampasından. Mazılar inim inim inlerken yasından. Boşalır ananın sabır yayı ve düşer dağ yoluna feryat alayı.
Tunç yapımında gerek duyulan kalay, Anadolu'da az bulunduğu için Mezopotamya kalayına ihtiyaç duyulmuş ve bu kalayı Anadolu pazarına getirme işini de Asurlu tüccarlar üstlenmiştir. Büyük kervanlarla Anadolu'ya gelen tüccarlar, kalayın yanı sıra parfüm, kumaş gibi malları da getiriyor, yerine altın, gümüş ve değerli taşlar götürüyorlardı. Asurlular ticaret ağını sağlamlaştırmak amacıyla Anadolu'nun çeşitli yerlerinde Karum adı verilen ticaret merkezleri kurmuşlardı. Bunların merkezi ve en büyüğü görüntülerini izlediğimiz Kayseri Kültepe'deki Kaniş Karumu'dur. Tüm bu olaylardan ötürü İsa'dan önce bin dokuz yüz elli bin yedi yüz elli tarihleri arası Asur ticaret kolonileri çağı olarak anılmaktadır. bin beş yüz yıl gecikmeyle de olsa yazı İsa'dan önce on yedinci yüzyılda Anadolu'ya girmiştir artık. Anadolu insanı anlaşmalarda, ticarette, evlenme belgelerinden haberleşmeye kadar her alanda kullanmaya başlamıştır yazıyı. Kazılarda binlerce tabletten oluşan arşivlere rastlanmıştır. Bu tabletler pişmiş kilden yapılmış olup Asur çivi yazısıyla yazılmıştır. Silindir mühür geleneği de gelmiştir Anadolu'ya artık. Bir iki santimetrelik silindir taşlarla çok şey anlatılabilmektedir. Bir memleketin tarihinin orada yazının kullanılmasıyla halkının bırakmış olduğu yazılı belgelerle başladığını biliyoruz. Bu aşamaya gelinceye kadar insanlığın hangi süreçlerden geçtiği karanlıkta el yordamıyla dolaşırcasına anlaşılmaya çalışılmıştır. Yaşamını Anadolu'nun karanlıklarını aydınlatmaya adamış örnek bilim adamı Profesör Doktor Fahri Işık bakın ne diyor. Belli ki önce düşünce vardı. Dil sonra bellendi ve salt düşünceyle oluşan deneyim ve bilgilerin kuşaktan kuşağa aktarılması için bir araç oldu. Ve devam ediyor Fahri Işık.
Kültürü ve sanatı yazının ya da dilin biçimi değil, öncelikle düşüncenin biçimi yaratır. Yazı yokken de yaratıcıydı insan ve yazı yokken de insanlık tarihinin ilkleri çoğunlukla Anadolu toprağında yaratılmıştı. Yontmataş çağının dört yüz bin yıllık Yarımburgaz ve Karain'inde toplayıcı ve avcı bir yaşamın ardından şimdilik İsa'dan önce on birinci bin yıla inen insanlığın en büyük devrimi Neolitik, yerleşik düzene geçiş ilk bu topraklarda gerçekleşmişti. Yazı yokken ne Mezopotamya ve ne de Mısır yokken olmuştu bu. Ve çok daha önceleri şaşırtıcı bir mimari beceriyle ilk tapınağı, ilk tapınak mezarını kuranlar, inanılmaz bir doğrulukla ilk heykeli yontanlar ve ilk kabartma resmi yapanlar da Aşağı Fırat Havzası'nda doğanlardı. Böyle diyor Fahri Işık Anadolu insanı için. Şimdi bir başka güzel Anadolu insanına dönüyoruz. Hüzünlerini, sevinçlerini sazının telleriyle paylaşan Sürmeli Can Bacı'yı izliyoruz. Bir sonraki sahildeki güneş bahçesine kadar hoşça kalın.
Vefasız dost benden gel yüzün dönderme. Vefasız dost benden gel yüzün dönderme. Yanmış yüreğimi yeniden yandırma. Salma selamını alamam gönderme. Karlı dağdan ırak el oldum sana. Salma selamını alamam gönderme. Karlı dağdan ırak el oldum sana. Yıllardır hasretinle Derdinle yandım. Yıllardır hasretinle derdinle yandım. Ettin cefaya çileye katlandım. Bir zaman cennetin ahiretin dünyandım. Neye karlı kışlı yol oldum sana. Bir zaman cennetin ahiretin dünyandım. Neye karlı kışlı yol oldum sana. Sürmeli yaraların içimden kanar. Sürmeli yaraların içimden kanar. Uyurum uyandıkça yüreğim yanar. Günde bin bir defa eylerdim hayal. Damardan kurumuş dal oldun bana. Günde bin bir defa eylerdim hayal. Damardan kurumuş dal oldun.